Medya Takip Merkezi'nin hazırladığı Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ni dinliyorsunuz. Günün Ajandası. YASAD, Yatırımcı Zirvesi. Muğla Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Eximbank Destekleri Bilgilendirme Toplantısı. K A M, Kamu Maliyesi Raporu Sunumu. Tarihte bugün yaşanan önemli gelişmeler. Bugün yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk beş Türkiye, Birleşmiş Milletler Antlaşması'nı imzalayarak resmen kurucu üyeleri arasında yer aldı. Mustafa Yürür bin dokuz yüz altmış ve altmış sekiz yılları arasında Türkiye A Milli Takımı formasını giymiş eski futbolcu doğdu. iki bin yirmi dört, Yaşar Yakış, Türk diplomat ve siyasetçi vefat etti. İş dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri. L'Oreal Türkiye'den globale üst düzey atama. L'Oreal Group'un genel merkezine bağlı Avrupa Orta Ölçekli Ülkeler Tüketici Ürünleri Genel Müdürü görevine Sinem Sandıkçı Gökçen getirildi. Bayer Orta Doğu İnsan Kaynakları Direktörü olarak görev yapan Özden Yiğit, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Türkiye ve İran'dan sorumlu bölge insan kaynakları lideri olarak atandı. A T P Yazılım ve Teknolojide Büyümeden sorumlu kıdemli Genel Müdür Yardımcısı pozisyonuna Onur Yavuz getirildi. İşbirliği ve yatırım haberleri. Ak Yatırım, İngiliz Bank Trust Co Yatırım Bankası ile işbirliği yapacak. Bulls ve Dusoft'tan stratejik işbirliği, yapay zeka ile güçlendirilmiş inovasyon yolculuğunda yeni bir adım başlıyor. Türkiye yatırım ekosisteminin öncü kuruluşu Bulls ile teknoloji inovasyonunda deneyimli Dusoft, Bulls'un yatırım teknolojilerinde ve kurumsal süreçlerinde yeni nesil bir dönüşümü başlatacak stratejik teknoloji danışmanlığı anlaşmasını imzaladı. Ödül ve başarı haberleri. Karaca, Reklamcılar Derneği tarafından bu yıl otuz yedisi düzenlenen Kristal Elma Ödülleri'nde gösterdiği performansla dikkat çekti. Sofra, mutfak, küçük ev aletleri, ev tekstili ve dekorasyon alanlarındaki geniş ürün yelpazesiyle sektörde fark yaratan Karaca, Kristal Elma'dan sekiz ödülle döndü. Sunexpress, Future Travel Experience tarafından verilen en inovatif havayolu girişimi ödülünün sahibi oldu. Medya dünyasından işbirliği ve yatırım haberleri. Brand Week İstanbul her yıl olduğu gibi, bu yılda Brand Week İstanbul çatısı altında gerçekleştirilecek olan Brand Akademi, katılımcılarını bekliyor. Üç güne yayılan programıyla güncel iletişim dünyasının pek çok önemli konusunu masaya yatıracak olan Brand Akademi, aynı zamanda bugünün iş dünyasında yol almak için üç önemli yetkinliği katılımcılarına kazandırmayı hedefliyor. Medya dünyasından üst düzey atama ve görev değişikliği haberleri. Bekir Mert T R T Haber Sıcak Haber'in ödüllü ismi artık T R T Haber'de. Savunma ve asayiş haberciliğinde edindiği saha deneyimiyle başarılı işlere imza atan ödüllü muhabir Bekir Mert, Türkiye'nin haber ekranı T R T Haber kadrosuna katıldı.
Diğer gelişmeler. Sanal platformlar için hızla artan reklam ve sosyal medya çalışmaları hakkında özellikle vergi, Sosyal Sigortalar Kurumu kurumlarına kayıtlı firmalar ile çalışılması gerektiğine dikkat çeken Türkiye İnternet Gazetecileri Derneği Denizli İl Başkanı Bayram Coşkun, şunları söyledi. Son yıllarda artan internet reklamları ve sosyal medya reklamlarında özellikle bu hizmeti satın alan firmalarımız dikkatli olmalı. Bu reklamları hazırlayan, yayınlayan firmaların reklam hizmeti hakkında çalıştıkları firmadan resmi çalışma şartlarına uygun olup olmadıklarını, reklam içindeki kullanılan yayınların telif haklarının olup olmadığını, Sosyal Sigortalar Kurumu kayıtları gibi zorunlu olan resmi kayıtlarının olup olmadığı araştırmalılar. Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ne abone olmak ve servis bültenlerini daha detaylı incelemek için medyatakip nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.